Öncelikle Kayserispor camiasının ligde kalmasını tebrik ediyorum. Şehriyle, teknik direktörüyle, oyuncularıyla, yönetimiyle gerçekten Kayserispor çok büyük bir refleks gösterdi ve hak ettiği, çok uğraştığı, çok çalıştığı sonuca ulaştı ve ligde kalmayı garantiledi. O yüzden camiamızı tebrik ediyoruz. Maç özelinde de rakibimiz bugün şampiyonluk maçına çıktı. Onları da şampiyon oldukları için tebrik ediyoruz. Onlara da hayırlı uğurlu olsun.
Maçı değerlendirmek ister misiniz hocam?
Maça gelince tabii maçın başlarında yakaladığımız pozisyonlar vardı. Belki o pozisyonları değerlendirirsek çok daha farklı olabilirdi. Başka bir maçtan... Buyurun.
Hocam mikrofonu çekebilirseniz kendinize.
Hangisi?
Siyah olan.
Şunu mu? Bunu mu? Baştan mı başlayayım?
Devam edebilirsiniz.
Baştan mı başlayayım?
Hocam devam edebilirsiniz. Beyin Spor sıkıntı olmaz.
Baştan mı başlayayım yoksa?
Yok, devam edin hocam.
Devam edeyim.
Kayserispor bugün neyi yapmak istedi, neyi beceremedi?
Sorulur.
Muhammed Bey oradan başlayalım.
Tabii bizim temel amacımız bugün buradan puan ve puanlarla ayrılmaktı. Biz geldiğimiz günden beri her maça galibiyet için çıktık. Şimdi işin teknik kısımları var biliyorsunuz. Teknik direktörümüz cezalı olduğu için ben cevaplayacağım. Baktığınız zaman ligin en dominant takımı, ligin şampiyon olmuş takımına karşı kendi saha ve seyircisi önünde oynamak hiç de kolay değildi. Eğer büyük takıma karşı oynuyorsanız, böyle bir atmosfere çıkıyorsanız bulduğunuz pozisyonları da değerlendirmeniz lazım. Şanssızlık diyelim, değerlendiremedik. Sonrasında rakibimiz üst üste bulduğu gollerle oyunun aslında dominasyonunu da eline geçirdi.
Soru var mı? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.